Merhabalar. <laughs> Bugün size kapı kollarının satın almadan önce nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve nasıl karar verebileceğinizle ilgili bilgi vermek istiyorum. Yaklaşık böyle bir <laughs> elli senedir falan, tabii ben o kadar yaşlı değilim de firma olarak elli senedir falan kapı kolu satıyoruz. O yüzden artık müşterilerin ihtiyaçları nelerdir, hangi ürün kullanılmalıdır, nasıl olmalıdır, artık bayağı uzman <laughs> olduk sayılır. O yüzden hani siz de bu video eğer kapı kolu daha satın almadıysanız tabii veya kapı yaptırmadıysanız oldukça işinize yarayacak bilgiler ve çok daha bilinçli bir şekilde kapı kolu alabileceksiniz. Çünkü üç ana başlıkta toplayayım, biraz daha düzenli olsun. Önce e, aynalı ve rozetli kapı kolları var. Aynalı mı rozetli mi almalısınız, neye göre karar verebilirsiniz. İkinci olarak renk seçeneği çok, e, onlarca renk var. E, hangi renk hangi kapıya daha iyi olur, onunla ilgili bilgi vereceğim. Ve en son olarak da kalite tabii ki. <laughs> Pirinç midir, alüminyum mudur, hangi ham maddeyi seçmelisiniz ve kalitesini nasıl anlayabilirsiniz? Onunla ilgili bilgi vereceğim. Ama tabii video çok uzar. Hemen hızlı hızlı başlayalım. Aynalı mı rozetli mi? Aynalı ne demektir? Böyle bütün aynalı olanlara aynalı deniyor. Rozetli ne demektir? İki parçadan oluşanlara rozetli deniyor. Ee, şimdi bu kararı verirken ilk önce tabii e, şeyiniz var. Eğer eski kapılarınızdaki boyatıp kapı kolu değiştiriyorsanız e, çok fazla seçim şansınız yok. Eğer eski e, kolunuz aynalıysa yine aynalı almanız gerekiyor. Rozetliyse de rozetli almanız gerekiyor. Bunu bir kenara koyduk. Eğer yeni kapı yaptıracaksanız ve sıfır kapıysa aynalı mı almalısınız, rozetli mi almalısınız? Yani bana kalırsa, bana sorarsanız yeni kapılarda rozetli kapı kolları çok daha şık ve modern duruyor. Ee, o yüzden de hani ben rozetli almanızı tavsiye ederim. Ama rozette şöyle bir sıkıntı var. Ama düzgün malzeme alın. Çünkü e, az az e, vida daha küçük tuttuğu için küçük vida yapabiliyorlar bunlara. Ve kilide denk geliyor. O yüzden de e, hani eğer kötü malzemeden bir ürün alırsanız E, o zaman gerçekten sorun yaşayabilirsiniz. Çıkma gibi, kırılma gibi. O yüzden hani rozetli alacaksanız iyi ürün alın. Onunla nasıl seçebileceğinizi zaten bahsedeceğim. İkinci konu renk konusu. Hangi rengi seçmelisiniz? Yani şimdi çok e, güzel renkler çıktı. E, siyah, antrasit, zaten çok giden saten rengi, inox rengi diyeyim. E, parlak kromlu, porselen kulplar, antik füme, e, eskitme kapı kolları veya sarı kapı kolları gibi. Hangisini ne zaman kullanmalısınız? Şimdi kapıların genelde yüzde doksanı açıkçası beyaz oluyor artık. Yani beyaz kapıda da hangisi gider? Bana kalsa e, siyah çok güzel oluyor şu anda, çok moda. Antrasit ve inox renkleri gidiyor. Eğer bir modern değil de daha klasik tarzda bir beyaz kapınız varsa da bu porselenli kromlu kolu kullanmanızı tavsiye ederim. E, gerçekten şık durur. Kapılarınız e, ahşap rengi, ceviz rengi ve böyle e, meşe rengi gibi e, beyaz dışındaki bir renkse E, tabii ki o zaman e, eskitme renkleri özellikle tavsiye ederim. Çok şık duruyorlar. E, olivka rengi diye geçer bu. Ve Topkapı, Doğanların Topkapı modeli gerçekten çok şık ve e, kapınıza değer katar. E, hani o veyahut da şu şekilde bir porselen e, kapı kolda e, alabilirsiniz. O da e, <laughs> bu tip kapılarda çok iyi olur. Yani hani biraz daha bütçe düşükse e, sarı renkli. Bu da Doğanlarındır çünkü. O da çok iyidir kalitesi. Sarıda da her marka alınmaz çünkü kaplaması kısa zamanda çıkar. Yani sarı alacaksanız Doğanlar kesinlikle tavsiye ederim.
Fena gitmiyoruz. Kusura bakmayın, biraz hızlı hızlı konuşuyorum. Fazla uzatmayayım videoyu diye. Çünkü en önemli kısma geldik. Kalitesini nasıl anlarsınız? Kalitesini anlamak gerçekten zor. Ha, elinize alsanız bile e, atıyorum şimdi üç tane ham madde var. E, şöyle pirinç malzemeden yapılanlar. Pirinç demek sarıdır. Altı bunun e, sarı koldur. Üstüne saten kaplanır. Hani pirinç malzemeden yapılanlar vardır. Zamak malzemeden yapılanlar vardır. Ve de e, saç ve alüminyum karışık olan malzemeden yapılanlar vardır. E, bu sizin ne işinize yarayacak bu bilgi? Onu anlatayım. Şimdi öncelikle eviniz eğer deniz kenarındaysa, denize yakınsa, hani bir kilometre iki kilometre de olabilir, yani denizli bir <laughs> beldedeyseniz, ildeyseniz, hani o zaman kesinlikle pirinç kolu tavsiye ederim. Yani pirinç kolu gerçekten bizim müşterimiz almış yirmi sene önce, Doğanlar kapı kolu pirincini almış. Adam hala aynı kapı kolunu kullanıyor. Evde her şey paslandı, o paslanmadı diyor. Yani hani evladiyelik o, ömürlük olur. Diyelim bütçe, tabii bunlar çünkü fiyatları bayağı yüksek. Bütçeniz sınırlı ve e, hani deniz kenarı değilsiniz. O zaman zamak kolları tercih edebilirsiniz. E, zamak kollar, bu Berat kol var özellikle zamak. E, bu model yeni çıktı, hem çok şık hem de e, kalitesi çok iyi. Hani zamakta da e, yine ağırdır pirinç gibi. O yüzden ikisini ayırt etmeniz zor. <laughs> Güvendiğiniz bir yerden almanız lazım pirinçle zamağı. E, ama ve, ve aynı zamanda bazı kollar gerçekten ağır oluyor fakat e, hurda zamak kullandıkları için e, zamanla kırılma yapabiliyor. O yüzden ona dikkat etmeniz lazım. Ancak güvendiğiniz markaları almanız lazım. O yüzden Doğanları zamak alacaksanız yine Doğanlar kapı kollarının bu zamak modellerini kesin tavsiye ederim. Çünkü pirinci kullandığı kaplamayı kullanıyor. Hani eve birinci sınıf külçe halinde ham madde aldığı için ömrü gerçekten çok uzun. E, hani pirinçten bir kademe aşağıdadır. Ama bu da uzun süre sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani bütçeniz daha da düşükse yani <laughs> o olabilir sonuçta. Hani her zaman şey yapılmıyor ama yani bence kapı koluna da bir seksen doksan lira takım başına ayırmak lazım. Hadi o olmadı elli lira ayırmak lazım. Çünkü hani kapıya veriyorsunuz yazık yedi yüz sekiz yüz lira belki daha fazla. Hani kapı kolu bir süre sonra paslandı mı, bozuldu mu yani hiçbir anlamı yok, kırılıyor. Çünkü müşteri elinde kapı koluyla geliyor bize. Hani aynısı var mı diye bütün çarşıyı geziyor, bulamıyor. Çünkü kapı kolu yani kendilerine göre bir model yapıyorlar, şey yapıyorlar. E değiştiremiyorsunuz, diğer kollar sağlam. Sonra zamanla onlar da kırıldıkça bir de onları arıyorsunuz falan. Astar yüzünden pahalıya geliyor. O yüzden hani belli bir kalitenin altına düşmeyin. Hani alüminyum saç kolu alacaksanız da şimdi e, onlarla ilgili de mesela yine e, birkaç model bilgi vereceğim. E, mesela şu e, ürün, e, bu model mesela geldi, bu çok iyi. Hani et kalınlığı iyi, şeyi iyi. E, mesela alyen vidası, alyen vidası ne işe yarar hemen onu da anlatayım. E, bu normalde şeylere vidalardıktan sonra demiri sokunca, bu alyeni de sıkınca ne oluyor? Demiri tutuyor iki taraftan da. Bu sefer vidalara yük binmiyor. Bu da zamanla kapı kolunun yerinden çıkmasını önlüyor. O yüzden hani şu alyen vidalı bir ürün almanızı tavsiye ederim. Aynalı isterseniz bu ürünler de gerçekten çok iyi, bu şu iki model. O yüzden onları getirdim. Bir de Doğanların yine alüminyum rozetli kolları var. Bu penta modeli. Hani bu da kalite olarak alüminyum olmasına rağmen çok iyidir. Neyse şükür sona geldik. Evet, peki bunları nereden alacaksınız, nasıl alacaksınız? Ya şöyle hırdavat fırsat nokta com online satış sitesinde bütün kapı kolları e, ham maddesine göre ayrılmış durumda. Diğer taraflarda çünkü resimden gerçekten bir şey anlaşılmıyor. Yani pirinç malzemeden olanlar, zamak malzemeden olanlar, alüminyum malzemeden olanlar olarak E, ayrılıyor zaten. E, o yüzden hani e, seçim yapma şansınız biraz daha kolay oluyor. E, hırdavat fırsatı nokta com online satış sitesinde. Bir de hani en azından şey e, daha düzgün ürünleri satmaya çalışıyoruz. Ekonomik ürünler de var tabii bunun gibi ama en azından söylüyoruz müşterimize bu şekilde dikkatli olun diye. Hani dediğim gibi eğer ha, yeni kapı yaptıracaksanız da son bir tüyo daha vereyim size. Kapı kolunu çıkartın deyin kapıdan, kapı fiyatından. Hani o zaman otuz lira kırk lira düşüyorlar ama tak, tak derseniz on beş liralık kol takıyorlar. Kapı kolunu kesin kendiniz alın. Hem zevkinize göre olur hem de uzun süre kullanırsınız. Onlar da haklı olarak maliyet düşünüyorlar ve en ucuzunu alıyorlar ve kısa sürede bozuluyor. Hem zevkinize göre olsun hem kalitesi iyi olsun. O yüzden e, o konuya da kesin dikkat edin. E, dediğim gibi bu ürünlerin hepsi hırdavat fırsatı nokta com online sitesinde en uygun fiyatlarla satılıyor zaten. Hani e, ona göre bunun dışında <laughs> soracağınız bir soru olursa hani yorumlarda sorabilirsiniz. Orada da yardımcı olurum. Hani yakında da başka videolarım da gelecek. Abone olabilirsiniz kanalıma. İyi günler dilerim.